İstanbul'da sarı ulaşımla ilgili şikayetler birbiri ardına gelince trafik ekipleri müşteri kılığına girdi. Sivil ekipler taksilere bindi. O esnada emniyet kemeri takmayan, taksimetresini açmayan, turistlerden tutturabildiğine ücret isteyen veya araçta sigara içen şoförlere para cezası kesildi. Tabii tümünün kendilerine göre bir bahanesi vardı.
Sivil polisler müşteri gibi taksilere bindi. Kuralları ihlal edenlere ceza yağdı. İstanbul'da taksicilerle ilgili artan şikayetler üzerine sivil trafik polisleri harekete geçti. Arap turist gibi davranan sivil trafik ekipleri müşteri olarak taksiye binip Eminönü'ne geldi.
Taksimetre aç. Ben dedim bunlara ama taksimetreyi açacaktım ben. Bir şey demediler. Pazarlık yapıyorlar. Ben de bir şey demedim.
Taksiye binen polisler araç içinde olan biten her şeyi denetim yapan meslektaşlarına bildirmiş, araç da bu yüzden durdurulmuştu.
Ben sizi gördüğüm halde, kameralarla beni çektiğiniz halde ben normal şekilde bunlara Taksim, divan ne yazar diye Arapça konuşuyorlar. Ben de bunlara dedim 20-25 lira yazar. Bunlardan ben fahiş fiyat, dolar, molar para istemedim ki. Kendileri de burada gelsinler, yüzleşelim. Böyle bir tuzak kurulmaz. Ben sizleri göre göre aldığım halde yolcuyu bana taksimetreyi kendisi açtırmadı.
Hepsi de yapılan denetimi eleştirdi. Verilen cezayı haksız bulan taksicilere 144 lirayla 652 lira arasında ceza yazıldı.
Değişim saatine gidiyoruz. Ama saat çok geçiyor. Başakşehir'e gideceğim ben.